Tilki çıldırmak üzereyim artık. Kafam allak bullak oldu ya. Dün gece neredeydin, kimleydin, ne yapıyordun hiçbir şey bilmiyorum. Ya tek bir cümle beni çekip çıkaracak. Bir evet desen her şeyi değiştirecek.
Hatırlıyor musun Aylin? Sen sana inanıyorum. Şimdi ne olacak demiştin. Aylin ben...
Ya ne yapıyorsun? Ya sen delirdin mi? Birileri görecek.
Aylin.
Ne oluyor? İyi misin?
Kontrol edemiyorum. Çok acıtıyor.
Bak eğer şaka falan yapıyorsan hiç komik değil. Allah aşkına korkutma beni.
Aylin gücümü kaybediyorum.
Ha Tilki, bir şeyler yap, düzelt şunu.
Aylin.
Tilki? Bana bunu yapma Tilki. Ben kimseyi sevmek, kimseyi tanımak istemedim. Ben seni sevdim Tilki. Ben sende öğrendim bir erkek nasıl sevilir. Şimdi bir erkek nasıl unutulur onu öğret bana Tilki. Dokunmadan da severim seni. Hatta görmeden de. Ya bırak seni seveyim ya da söyle bana nasıl unutulur. Dün gece yanımdaki sendin biliyorum. Böyle inanmak, böyle bilmek istiyorum. Deliller, ispatlar umurumda bile değil. Senin orada olduğunu bilmek bile içimi ısıtıyor. Gitme Tilki. Bana merhaba demeden hoşça kal diyemezsin.
Yalnız gece bir duvar gibi, bir bilmece gel çık içinde. Sessiz sedasız uyanıyor, anlamıyor içimdeki hislerden. Yine mi hazan vakti geliyor Gizliden sessizce vuruyor diplerden. Yine bir seher vakti geliyor inceden.